Merhaba Steve Bey. Duyduğum kadarıyla Mojang şirketine iş başvurusunda buluş- bulunmuşsunuz. Bize standart bir gününüzü anlatabilir misiniz?
Ağaç kes, çok kral. Masa yap, çok kral. Taş kaz, çok kral. Kömür, çok kral. Meşale yak, çok kral. Yemek ye, çok kral. Zombi kes, çok kral. Bir sürü zombi, çok kral. Pis creeper, çok kral. Derin kaz, çok kral. Daha zombi, çok kral. İnek kovala, çok kral. Ne? Çok kral. Zırh kas, çok kral. Taş kus, çok kral. Elmas ara, çok kral. Bulama, çok kral. Gizlice ağla, çok kral. Lav, çok kral. Dinamit, çok kral. Evimde, çok kral. Patla. Oyo, çok kral. Köpek bu, çok kral. Yatak kayıp, çok kral. Ben böyle işi, çok kral. Aa.